Bu dükkan da ne lan böyle?
Kardeşim, gözlük mü istiyorsun?
Evet abi.
Üçlü gözlük takıyorumdur. Bak şimdi. Bu Muhammed Salah'ın gözlüğüdür. Bak 50.000 TL diye civarında. Bu ise Mr. Beast'in gözlüğüdür abicim. Kız Mr. Beast'in kıza benzer arkadaşının da sesten duyulmuyor kardeşim. Pardon. Bak bu da Enes Batur gözlüğü. Bak mis gibi gözlük 55 dolar. Bak bununla da kredi kartını da veriyorum. Çekiliş törenine katılmak istiyorsan al bunu kardeşim. Sesi de bir kısayım. Sesi de tam kardeşim. Bak bu tuşa basarak kısıyorum. Bak kısım kardeşim. Al bunu da, al bunu. Bunu da al kardeşim. Bunu da al kardeşim. Son olarak bunu da al kardeşim. Şimdi kardeşim şunu bir şuraya bir koyalım. Sen bir şunu bir şu kardeşim bak bunları bir şuraya bir koy. Şuraya bir yere koy. Şimdi tut kardeşim bunu böyle. Şimdi arkadaşlar kardeşimize 50 bin dolarlık monitör de satıyoruz. Al kardeşim monitörü. Al yersin. Al kankam. Al. Tamam. Alıyor arkadaşlar. Şimdi siz de gelmek istiyorsanız Oo.
Abone olun.